Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle kıyır kıyır ağızda helva gibi dağılan kurabiye tarifi paylaşacağım. Diyeceksiniz ki bu kurabiyenin diğerlerinden farkı ne? Farkı Airfryer'da yapıyoruz bu kurabiyelerimizi. Sizlerin yoğun isteği üzerine farklı farklı tarifler deneyip sizlerle paylaşıyorum olumlu sonuç aldıklarımdan. Dediğim gibi kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye. Tam her püf noktasını tüm ayrıntılarıyla sizlerle paylaşacağım. Şimdi vakit kaybetmeyelim, hemen yapım aşamasına geçelim. Bir adet yumurtamız var. Bir adet yumurtanın içerisine damak tadınıza göre 3 veya 4, 4'e kadar çıkabilirsiniz. Pudra şekeri ekliyoruz. Çok tepeleme eklerseniz 3 yeterli olacaktır. Eğer silme yapıyor iseniz 4 kaşığa kadar çıkabilirsiniz pudra şekeri olarak. 3 yemek kaşığı da tereyağı veya margarin ama oda sıcaklığında olmasına mutlaka mutlaka özen gösterelim. Yaklaşık 125 gram, yani bir paketin 250 gramın yarısı, bir paketin yarısı kadar diyelim. Katı yağ kullanıyoruz. Dediğim gibi tereyağı, margarin hangisini kullanıyorsanız hiç fark etmez. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledik ve şöyle bir karıştırıyoruz. Unu eklemeden, kabartma tozunu eklemeden krema haline getirmeye çalışacağım elimle. Dediğim gibi malzemelerin oda sıcaklığında olmasına özen gösterirsek unun bardak ölçüsü de aşağı yukarı benim verdiğim ölçüyle birebir olacaktır. Katı soğuk kullandığınızda ise daha az un alacağından farklılık gösterecektir. Airfryer'da pişirdiğinizde daha çok yayılmalar olacaktır. O yüzden oda sıcaklığında olmasına çok özen gösterin. Yavaş yavaş unu ilave ediyorum. İlk başta bir bardak un ilave ettim. Bardak ölçümüz 200 mililitre. Bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Eski su bardaklarından diyeyim daha doğru olur. 200 mililitrelik eski su bardaklarından toplamda 4 su bardağı un kullandım. Sizler yine de kontrollü ilave edin. Dediğim gibi kıvamını da sizlere göstereceğim. Ele yapışmayan özlü bir hamur elde edeceğiz. İkinci bardağı da ilave ettim.
Şöyle yavaş yavaş kontrollü unu ilave ederek güzel bir hamur yoğuruyoruz. Dediğim gibi hiç fark etmez. Eğer ki portakallı istiyorsanız içerisine bir parça portakal kabuğu rendeleyebilirsiniz. Güzel bir aroma katacaktır. Portakallı kurabiye elde etmiş olursunuz. Üzüm ekleyebilirsiniz, ceviz ekleyebilirsiniz. Bu hamura istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir olay. Ben bugün damla çikolata ilave edeceğim. Evde çocuklar damla çikolatalı kurabiyeyi daha çok sevdikleri için. Evet, son bardak unumu da ilave ediyorum. Dediğim gibi 4 bardak un aldı. Son bardak unumu da ilave edip özlü bir hamur elde ediyorum. Şöyle size söyleyebilirim. Elinizden hamurunuz sıyrılması gerekiyor. Elden hamur sıyrıldığında ele yapışmayan bir hamur elde ettiğinizde kıvamı tutturmuş olduğunuzu anlarsınız. Gördüğünüz gibi elimizden de kolayca sıyrılıyor. Dediğim gibi neli kurabiye yapmak istiyorsanız bu hamura onu ekleyebilirsiniz. Malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da kolaylıkla not edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir yarım su bardağı kadar damla çikolata ilave ettim. Biraz fazlalaştırabilir, eksiltebilirsiniz damla çikolatayı, hiç fark etmez. Ya da damla çikolatalı yapmıyorsanız da malzemeyi siz dediğim gibi göz kararı ekleyebilirsiniz bundan sonrasını. Her yere eşit çikolataların dağıldığını anladığım takdirde hamurumu bırakıyorum artık. Yeterli olacaktır. Sizlere şimdi kıvamı da göstereceğim. Damla çikolataları ekledikten sonra da çok fazla oynamıyorum ki çikolatalar elimin ısısıyla erime yapmasın. Daha sonra da hamurun rengini değiştirmeyelim. Şöyle cevizden biraz daha büyük parçalar alıp elimle yuvarlıyorum. Boyut yine size kalmış. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bütün hamuru bu şekilde yuvarlak yapıp bir tabağa dizeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi bir tabak dolusu kurabiye hazırladık. Şimdi en önemli yerlerden biri. İçerisine ızgara telin üzerine bu hamurları koymak istemiyorum. Yapışma ihtimali olduğundan dolayı yağlı kağıdı içerisindeki airfryer'in içerisindeki ızgara teline göre kesiyorum. Şimdi yağlı kağıdı sereceğimiz için alttaki hava akımı çıkış yapmakta zorlanacağı için ve böylelikle kurabiyelerimizin altından ısı alımı engelleneceği için pişme olmayacaktır. Bu nedenle şöyle kürdan yardımıyla veya benim yaptığım gibi tahta şiş ile delikler, çokça delikler açıyorum. Yani alabildiğine delebilirsiniz. Hiç problem değil. Akacak bir şeyi yok. Sadece hava çıkışlarının tamamıyla olması için. Hatta sizlere önerim, teli yukarıya kaldırın. Biraz daha büyük delikler açılmış olsun. Yukarıya kaldırıp delmeye çalışın. Daha iyi olacaktır. Teli yerine, yuvasına oturttum. Daha sonra deldiğim yağlı kağıdı da üzerine serdim. Şimdi kurabiyelerimi diziyorum. Aralıklarla diziyorum. O deliklerin tamamını kapatmamak için. Evet, şimdi Airfryer'e gidebiliriz. Evet. Hemen kapağını kapattım. Başlatma tuşuna, açma kapama tuşuna basıyorum. Kek ayarında benimki henüz sizler de orada gördüğünüz tart, kek hangisini benzetiyorsanız, ben tarta daha çok benzetiyorum. Onu işaretledikten sonra sol taraftaki derece kısmından 175, sağ taraftaki zaman ayarından da 20 dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Evet, pişirdik. Gördüğünüz gibi harika kızardılar. Hemen servis tabağına alabiliriz.
Ben servis tabağına aldıktan sonra biraz üzerine pudra şekeri serpmek istedim görüntü itibariyle. Sizler çikolataya da bulayabilirsiniz. İstediğiniz gibi servis etmek size kalmış. Gördüğünüz gibi altı da pişti. Deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.